Konya Kulu, Tavşançalı ya da Ömerhanlı Evliya Camisi. Evliya Camisi. Evet, on Nisan. Ömerhanlı Mahallesi Evliya Camisi'ndeyim maşallah. Ne cami yapmışlar be. Yüz bin kere maşallah, oh be. Maşallah, maşallah. Evet, Nisan, evet, evet. Ay maşallah. Hmm. Hmm. Evliya Camii, Ömerhanlı Mahallesi. Tavşançalı. Vay be. Maşallah. Ne cami yapmışlar be maşallah. Yüz bin kere maşallah. Maşallah. Maşallah Ömerhanlı Mahallesi. Evet, dışarıda çeksem yol aslında. Dışarıda çekerim inşallah. Dışarıda çekeriz de. Ay maşallah. Evet. Çok güzel ya maşallah, nasıl yok? Evet abi, çini, mavi çiniler. Maşallah, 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 maşallah. Ya Allah, bismillah.